Öncelikle hepinize merhabalar efendim. Bu dinlediğiniz türkü Malatyalı Fahri Kayhan ve güzel eşi Suna'nın hikayesidir. Olay Malatya'da geçmektedir. O zamanlar Anadolu'da hamam geleneği şimdikinden daha yaygındır. Kadınlar toplaşırlar, hamama giderler, hem yıkanırlar hem de sohbet ederler. Şimdi bunları neden anlattığımı soruyorsunuz büyük ihtimalle. Hikayenin devamında anlarsınız. Malatyalı Fahri Kayhan ve adamın biri bir gün köy meydanındaki kahvehanede bir tartışmaya girerler. Tartışma büyür büyür ve adam Malatyalı Fahri Kayhan'a "Ne konuşuyorsun be adam? Ben senin karının sırtındaki beni bile biliyorum" der. Oysaki adamın bu ayrıntıyı bilmesinin sebebi karısıyla birlikte Suna'nın da aynı hamama gitmesidir. Tabi aralarında nasıl bir sohbet geçmiş ve adam bunu nasıl öğrenmiş bilinmez. Fahri Kayhan adama hiçbir cevap veremez. Adeta kanı çekilmiş bir şekilde eve gider. Eve gittiği gibi karısına yaşadığı olayı anlatır. "Biliyorum, sana güvenim sonsuz. Sen yapmazsın. Ama ben nasıl bakarım el yüzüne Sunam" der. Bu sözleri duyan karısı, "Kurban olayım yapma bey, el sözüne inanma. Benim seni ne kadar çok sevdiğimi bilirsin. Ben sana nasıl yaparım böyle bir şey" der. Daha sonra bu olayı bir daha hiç açılmamak üzere kapatırlar. Günler geçer, Malatyalı Fahri Kayhan'ın yüzü bir kez olsun gülmez. Karısına belli etmek istemez ama içten içe hala o olayı düşünmektedir. Tabii karısı bu durumu anlar fakat sesini çıkarmaz. Bir gün Malatyalı Fahri Kayhan eve bir gelir ki ne görsün. Biricik karısı Suna kendisini asmıştır. Kocama daha fazla bu mutsuzluğu yaşatmak istemiyorum diyerek kendi canından vazgeçmiştir. Malatyalı Fahri Kayhan ise Suna'nın cansız bedeninin başında sabaha kadar bu türküyü söylemiştir. Şafak söktü yine, Sunam uyanmaz.
Şafak söktü yine, Sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, Sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz.
Çağırırım Sunam, sesim duyulmaz. Uyan Sunam uyan derin uykudan. Çağırırım Sunam, sesim duyulmaz. Uyan Sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Sunam uyan derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan Sunam uyan derin uykudan. Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan Sunam uyan derin uykudan. Çektim gönül elinden, usandım Gurbet elinden, hiç kimse bilmez halimden. Sunam uyan derin uykudan. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Sunam uyan derin uykudan. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Sunam uyan derin uykudan.